Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz Instagram hesabında muhteşem paylaşım etti. Başarılı oyuncu sevgilisi Sıla Türkoğlu ile paylaşımlar, fotolar paylaştı. Ben de bu güzel paylaşımı sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.